E, Üsküdar'da bir e, mitingde e, Süleyman Soylu dedi ki e, Saadet Partisi yazıklar olsun, Temel Karamollaoğlu ile P K K'nın elimde sözleşmesi var dedi. Yani daha sizin ifade ettiğiniz daha ağırını söyledi.
Daha ağırını söyledi.
Temel Karamollaoğlu ile P K K'nın elimde sözleşmesi var dedi. Oradan bir kardeşimiz geçerken bunu duyunca ya göster bunu dedi. Neredeyse göster bunu dedi. Hemen apar topar adamı bir hafta şeyde tuttular. E, nezarette tuttular orada.
O göstermişlerdir orada. Bir hafta sürmüştür.
Akab- <laughs> Akabinde e, meclis üyesi adaylarımızla alakalı ağır ifadelerde bulundu. İşte böyle böyle P K K ile e, anlaşmalı, e, P K K'nın listelere koyduğu meclis üyesi isimleri vardı dediler. E, Kayseri'den de bir kardeşimiz Fevzi Kaya'ydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
İncesu'da besicilik işiyle uğraşan e, doğulu bir kardeşimizdi. Çağırdım Fevzi Bey'i. Dedim Fevzi Bey sen ya neyi saklıyorsun bizden falan.
Nedir bu?
Adam hüngür hüngür ağladı. Yani kendisinin ne kadar vatansever olduğunu. Çok daha enteresan bir şey Cem Bey, burası çok önemli. Altını çizerek ifade etmek istiyorum. P K K'lı olmakla yaftaladıkları, suçladıkları Fevzi Kaya bir yıl önceki iki bin on sekiz yerel, genel seçimlerinde Mehmet Özhaseki ile beraber seçim çalışması yapmış.
Ha, oradayken, oradayken P K K'lı değil, buraya gelince P K K'lı mı oluyor?
Tayyip Erdoğan'ın Tayyip Erdoğan'ın sarayında, Beştepe Sarayı'nda, e, o zaman saray var mı belki Çankaya Köşkü'dür, e, kurbanlık bir e, büyükbaş hayvan götürmüş oraya.
Hı.
Bu arkadaş. Ya yapmayın el insafa. Yani e, Fevzi Kaya'nın çocukları okullar, okula gidemediler o gün.
Sonrasında ne oldu?
O işte yaftalamadan sonra hiçbir şey olmadı. Yani ne oldu?
Fevzi Kaya
Seçimler bitti. E, Genel Başkanımızın bir pasaportunu yenilemesi gerekiyor. Nüfus idaresine gittiğinde nüfus müdürü böyle utana sıkıla diyor ki ya Sayın Genel Başkan bir sıkıntı var diyor. Biz halletmeye çalışacağız diyor. Genel Başkanımız da prensipli biridir. Ya ne sorunu var diyor yani bana söyle. Ee, yine nüfus müdürü utana sıkıla diyor ki ya Genel Başkanım isminizin karşısına terörle iltisaklı notu düşürmüş diyor. Tabii Genel Başkanımız bunu duyunca çıldırıyor tabir yerindeyse. Hemen gidiyor genel merkeze bir basın toplantısı yapıyor. Benim diyor P K K ile bir ilişkim, bir diyaloğum, bir terörle iltisakım varsa ben en kötü insanım. Bunu deyip de ispatlamayan da ağır ifadelerle, yani çok dolu olduğu için, yani düşünebiliyor musunuz? seksen yaşına yaklaşmış bir insan, ömrünün büyük bir kısmını bu memlekete hizmet için adamış bir insan nüfus idaresine gidiyor, pasaport almak için gidiyor ve karşısına terörle iltisaklı yazıyorsunuz.
Evet.
Yani o koltuklarda
Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı herhalde ki bir yanlışlık var, bir yanlış anlaşılma var diye.
sonra evet düzeltmeye çalıştılar ama bir seçim dönemi biz e, mahvolduk.
Evet.
Yani o Fevzi Kaya'nın çocukları okula gidemediler. Fevzi Kaya hüngür hüngür ağladılar.
sonra seçildi mi? Fevzi Kaya seçildi mi? Ya da Türkiye genelinde o şekilde ilan edilip seçilenler,
Seçilmedi. Seçilen arkadaşlarımız oldu. Kocaeli'nde arkadaşlarımız seçildi. Doğu illerin arkadaşlarımız seçildi. Ne bir soruşturma yapıldı, ne görevden alma oldu.
heh, onu diyecektim.
Hiçbir şey olmadı orada. Yani e, seçimi kazanmak için her yol mübah değil.
Yani bugün siz medya gücü elinizde olduğu için, çok büyük troll ordusu arkanızda olduğu için her sözü söylemekle mükellef değilsiniz. Bugün sabah iktidar yetkililerini dinledim. Deva Partisi'nin bir adayı üzerinden e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirme gayreti içerisindeler. E, geçmişte işte C H P'ye şunları şunları söyledi. O ismi nasıl listelerinizde aday koydunuz dediler. Ya bugün Cumhur İttifakı'nın bileşenleri çok değil. E, Y R P Genel Başkanı iki ay önce neler söyledi size? İki ay, yani iki yıl demiyorum. İki ay önce neler söyledi?
Evet. Evet.
Hüdapar'ın Genel Başkanı iki ay önce size neler söyledi? D S P'nin Genel Başkanı iki ay önce size neler söyledi? Anavatan Partisi'nin Genel Başkanı iki ay önce size neler söyledi?